3 tane bağlanma stilinden bahsetmek istiyorum. İlk olarak güvenli bağlanma nedir? Gelin hep beraber bakalım. Çocuk hem dış dünyaya hem kendine güvenir. İhtiyaçlarının vaktinde ve yeterince giderilmiş olması onu güvenli kılar. Varoluşu onaylanır, temel güven duygusu kazanılır. Bağlandığı kişi yanında olmayınca huzursuz olabilir fakat tekrar yanına geleceğini bilir. Yetişkin olduklarında özgüvenleri yüksek, sosyal ilişkileri kuvvetli, duygu ve düşüncelerini rahat bir şekilde paylaşabilen birey olurlar. İkinci olarak kaygılı bağlanmada anne ya da bakım veren kişi çocuğa yapışık yaşıyor olabilir. Ben sensiz yaşayamam mesajlarıyla kendi ihtiyacını çocuğa yük yapıyor olabilir ya da anne tüm ihtiyaçları kendi elinde tutuyor da olabilir. Böylelikle çocuğun bir şeyler yapmasının veya ifade etmesinin önüne geçiyordur. Üzüldün mü? Acıdı mı canın? Uykun geldi mi? Acıktın mı gibi ifadelerle çocuğun duygularını denetlemiş olur. Çocukta oluşan ise ben dış dünyada yalnız yaşayamam algısıdır. Sürekli anneyle olmak ister ve anne ortamdan gidince çocuk ortalığı mahveder. Bu çocukların geleceklerinde neler olabilir? Terk edilme konusunda kaygılı olabilirler. İlgiye çok ihtiyaç duyarlar, başkasına bağımlı da olabilirler. Güvende miyim kaygıları oluşur. Kendinin sevilecek bir olup olmadığını sorgulayabilirler. Üçüncü olarak kaçıngan bağlanma stiline bakacak olursak, anne ya da bakım veren kişi soğuk ve mesafelidir. Bu durumda çocuk zamanla bakım vereni yok saymaya başlar, tepkisiz kalır. Veya çok katı ve disiplin tutumları olan annelerde ağlanacak ne var bunda, neden ağlıyorsun ki söylemlerle çocuğun duygularını yönetmesine izin vermiyor ve çocuk kendini bastırıyor olabilir. Yetişkinlikte neler olabilir? Yakın ilişki kurmakta zorlanabilirler. Başkalarına duygusal yatırım yapmaktan kaçınabilirler. Duygu ve düşüncelerini ifade etmekte güçlük çekerler. Eğer anne çocuğuyla arasındaki bağlanmada yanlışlar olduğunu fark ederse geçmişe yönelik suçluluk duygusunu bir tarafa bırakmalıdır. O zamanlarda yeterli bilgi kaynağı olmayabilir. Hastalık kaynaklı ya da başka problemler de olabilir. Şu an bunun farkındaysa bir karar vermelidir. Ten temasına önem vermeye, bağırmadan iletişimi karara bağlamalıdır. Yetişkin gözlüğünü de çıkartıp çocuğun gözünden bakmaya gayret etmeli, göz teması ile iletişimin değeri bilinmelidir.
Siz karar verdikten sonra bedel ödemeniz için çocuk sınamaya başlayacaktır. Bedelin sonucu kararın kuvvetine bağlı olacaktır. Çocukluk insanın gökyüzüdür. Nereye gidersek gidelim onu da götürürüz. Çocukluğumuzun sonsuz göğünde uçuşan rengarenk düşüncelerle dalarken kalbe aniden takılan çengelleri çıkarmayı deneyin. Bazı anlar oltaya takılır gibi olabilir. Duygular hislerle bozulmuş olabilir. Bunlar onarılabilir şeylerdir. Yetişkinliğin hesaplı kitaplı kalabalık kıyısından çocukluğun denizinde çırpınabiliriz. Lütfen ihmal etmeyin. Tüm hikaye çocuklukta bir yerlerde düğümlenmiş olabilir. Yeni hislerle duyguları onarmaktan çekinmeyin. Bir rehber gerekebilir. Bunu da göz ardı etmeyin.